Hanım buyurun. Malatya'ya selamlar bu arada.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun.
Ee, Erkan Hocam,
Buyurun.
Buyurun.
ütü tabanı temizliği, ütü kireçlenmesiyle ilgili bilgi verir misiniz?
Ütüyü anladım, öbürünü anladım.
Kireçlenmesi.
Ütü kireçlenmesi. İşte bugün de zaten konumuz da tam kireçlenmeydi. Evet. Yani e, kirecin ne dedik? Anti kireç, kireç çözücünün en doğal olanı limon suyu, e, sirke ve limon tuzuydu. E, içerisine, e, buharlı ütünüzün içerisine bir bardak içerisinde e, bir çay bardağı, bir çay kaşığı kadar limon tuzu eritin. Onu ütü suyun içerisine koyduğunuzda ütünüzün içerisindeki kireçleri çözecektir ama bu kadarla sınırlı değil.
Bardakta.
Şöyle de bir tane yayvan bir tabağın içerisine yine su ya da sir- sirke koyun. Hadi e, içeriden limon tuzu, dışarıdan da sirkeyle yapın. Sirkeli bir suya oturtun. Sadece sadece ütünün altı ıslanacak şekilde şöyle birkaç saat beklediğinizde ütünüzün içeriden ve dışarıdan olan bütün kireçleri çözülecek, yine pırıl pırıl olacaktır. Ha bu arada tam da yeri gelmişken bakın hep anlatıyoruz ya, burada tavayı da tuzla falan şey yaptık. Bir de ne yapın biliyor musunuz yeri gelmişken? Bir tane masanın ortasına şöyle bir avuç da tuz serpin. Bildiğiniz bu tuzu da. Bakın ben buraya da serpiyorum.
İnce, normal tuz.
Bakın böyle serpin tuzu, şunları da açıyorum.
Evet. Evet.
Şöyle elinizle de yayın. Ama altta yanık bir şey olmasın. Sonra ütünüzü ısıtın. Bu tuzu bir güzel ütüleyin. Ne olacak biliyor musunuz? O ütünün altında yapışmış olan kirler, lekeler, bir sürü şeyler e, tuzu sıcak ütüyle ütülediğinizde ütünün altı yeni alınmış gibi olacak.
Pırıl pırıl.
İçten dıştan pırıl pırıl olacak. Görüyor musunuz bizim sirke, limon, tuz neler yapabiliyor?
Evet. Çok güzel bu. Çok çok iyi fikirdi. Son şu tuzu özellikle ütüleme fikri.
Evet.